Evet arkadaşlar, bugün yine bir güzel makale incelemesiyle birlikteyiz. Makalemiz tüketici şikayet davranışları ile ilgili. Makalemizi paylaşıyorum. Evet. Makalemiz Journal of Business Economics and Finance dergisinde yayınlanmış. 2015 yılında. Makalemizin ismi arkadaşlar, elektronik gıda ve tekstil ürünlerinin satın alma sonrası şikayet davranışlarının betimlenmesi ve karşılaştırılması için bir yapısal eşitlik modeli önerisi. Yani bu çalışmada 3 farklı ürün grubunu kişiler satın aldıktan sonra memnuniyetlerini ve şikayetlerini nasıl ifade ediyorlar? Onlara ilişkin bir model acaba önerilebilir mi? Sistem, şikayet sistemi nasıl çalışıyor? Evet, benzer tarzda makale ben Türkiye'deki literatürde pek görmedim. Böyle üç ürün karşılaştırılmış bir makale incelemedim. Bu makale o yüzden önemli buluyorum. Genç araştırmacıların bu makaleye benzer tarzda makaleler yapmalarını öneririm. Bu çalışmada sadece öğrenciler var ve 2015'te yayınlandığına göre 2012-2013 yıllarında belki gerçekleştirilmiştir çalışma. Şu andaki durumla mutlaka bir fark olabilir. Hatta online alışveriş ve klasik dükkan alışverişi arasındaki farkları ve şikayet davranış farkları da incelenebilir. O yüzden bu konu önemli bir konu. Çalışabilir arkadaşlarımız. Bu araştırma modelinde gizli değişkenler olarak şikayete ilişkin soğuma, denetlenebilirlik, bunlar içsel gizli değişkenler olarak, pardon, dışsal gizli değişkenler olarak bunlar verilmiş ALN ve KON. İçsel gizli değişkenler olarak ise şikayetin algılanan değeri, şikayetin başarılı olacağına inanç, şikayet niyeti, aleni şikayet davranışı ve örtük şikayet davranışı olmak üzere 7 faktör alınmış.
İçsel ve dışsal bizim bildiğimiz bağımsız ve bağımlı değişkene karşılık geliyor aslında. İçsel değişken dediğimiz bağımlı değişken, dışsal exogenous değişken dediğimiz ise dışsal değişkene karşılık geliyor. Niye independent ve dependent değişken dememişler de exogenous ve endogenous değişken demişler? Çünkü bunlar artık basit değişkenlerden, tek ölçümle elde edilen değişkenlerden farklı. Bunlar faktör. Faktör olduğu için bu faktörlerin ölçülmesi artık tek bir değişkenle olmuyor. En az 3-4 ifadeyle, maddeyle olduğu için böyle bir yaklaşıma gitmişler. Dediğimiz gibi öğrenciler üstünde yapılmış bir çalışma. 7 faktörü var ve 13 hipotezi var. Giriş kısmında bunun nedenselliği ve bu çalışmanın geçmişi, benzer çalışmalar burada gayet geniş bir literatürle taranmış. Evet, bu makaleyi ben önemsediğim kadar genç araştırmacılar ve diğer araştırmacılar yeterince önemsemiyorlar. Oysa çoğu makaleme onlarca atıf alırken bu makaleme atıf sayısı çok sınırlı arkadaşlar. Bu konu şikayet davranışı konusu pek çalışılmıyor anladığım kadarıyla. Evet, burada ayrıntılı bir literatür taraması var görüldüğü gibi arkadaşlar. Sonra metot ve materyal bölümünde bu çalışmanın amacı ile ilgili birkaç cümleden söz edilmiş. Ben bunu kısaca okuyayım size. Literatürde şikayete yönelik tutum ve davranışların incelendiği çok sayıda çalışma olmasına rağmen bu karmaşık yapıyı yapısal eşitlik modellemesiyle açıklayan çok az çalışma vardır. Bu çalışmanın amacı üniversite öğrencileri olan tüketicilerin elektronik ürün satın alma davranışları sonrası, yani diğer ürünler de var, satın alma niyet ve davranışlarını etkileyen faktörleri belirlemek, bu faktörlerin şikayet niyeti ve davranışlar üzerindeki etkilerini yapısal eşitlik modellemesiyle araştırmaktır. Ajzen şikayet niyeti ve davranışlarının daha çok tutum ile tahmin edilip açıklanabileceğini öne sürmüştür.
Bu çalışmada öncelikle şikayete ilişkin tutumların, yani bu tutumlar soğuma ve denetlenebilirlik, genel şikayet tutumlarına, yani şikayetin algılanan değeri, şikayetin başarılı olacağına inancı etkisi araştırılmıştır. Daha sonra bu genel şikayet tutumlarının şikayet niyetine olan etkileri incelenmiş ve son adımda da şikayet niyetinin şikayet davranışını nasıl yansıdığı ortaya konulmaya çalışmıştır. Bu açıdan çalışma makalemiz özgündür. Literatürde bu konuya ilişkin böyle 3 farklı ürün grubuna ve şikayetle ilgili 3 farklı yapının 13 hipotezle test edildiği makale sayısı hemen hemen yok gibidir. Evet, bu açıklandıktan sonra araştırma modelini tanıyalım. Araştırma modelinde ALN ile soğuma, denetlenebilirlik, şikayetin algılanan değeri, şikayetin başarılı olacağına inanç, şikayet niyeti, aleni şikayet davranışı ve örtük şikayet davranışı gibi 7 faktör bulunmakta arkadaşlar. Burada biz modelin nedenselliğini, neden bir model oluşturduk, çizdik, bunu ayrıntılı bir şekilde aktardık. Neden böyle bir araştırma modeli? Niye ALN, niye KON dışsal gizli değişkenler alınmış? Ortada niye içsel değişkenler var ve en son aleni ve örtük davranış da etkiler araştırılıyor. Buralar okunduğunda anlaşılacaktır bu hipotezleri, bu modeli neden öne sürdüğümüz. Hipotezlerin birkaçını okuyalım. Tüketici soğuması arttıkça şikayetin algılanan değeri artar. Tüketici soğuması arttıkça örtük şikayet davranışı artar şeklinde. Evet. Diğer hipotezlerden okuyalım. Denetlenebilirlik arttıkça şikayet etme niyeti artar şeklinde hipotezlerimiz ve bu hipotezlerimizin neden kurgulandığına ilişkin onların bakın altyapıları burada veriliyor arkadaşlar. Buralara dikkatle incelediğimizde biz bu hipotezi kurduk ama bu hipotezin geçmişi ve nedeni var mı ona bakıyoruz. Yine H10'da şikayetin algılanan değeri arttıkça şikayet niyeti artar şeklinde kurulan bir hipotez.
H12, H13 şikayet etme niyeti arttıkça örtük şikayet davranışı artar. Şikayet etme niyeti arttıkça aleni şikayet niyeti davranışı artar. Örtük ve aleni şikayet ne demek? Bunları sorularımıza bakınca belki inceledikçe görülecek. Makalenin içinde örtük davranış ne, aleni şikayet nedir? Bunları öğreneceksiniz. Aleni şikayet bilindiği gibi işte mahkemelere, tüketici şikayet bürolarına, ticaret odasına, çeşitli yerlere dilekçeyle, başvurmayla yapılan şeyler. Örtük davranışlar neler? Merak ediyor arkadaşlar bu makaleyi ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirler. Ve bakın tutum maddeleri var ve davranış maddeleri var. Burasını daha önce de söylemiştim. Bakın tutum maddeleri katılıyorum, katılmıyorum şeklinde. Davranış maddeleri ise o eyleme bizzat gerçekleştirme sıklığıyla ölçülür. İkisi arasında kesinlikle fark vardır. Birisi tutum, bir ifadeye kişilerin katılması, katılma gücü, katılma derecesi. Diğeri davranış, bir davranışı gerçekleştirme sıklığıyla ölçülür. Bunların arasındaki fark budur ve bu şekilde anlatılmış. Bulgularda öncelikle tabii ki demografik bulgular, daha sonra modelin bulguları anlatılmış. Modelle ilgili ayrı ayrı 3 ürün için model çizilmiş. Ki kare bölü serbestlik derecesi 3 altında çıktığı için, yani bakın burada bu anlamlı uygun bulunmuş. Diğeri de o şekilde. Burada 3'ü biraz geçmiş ama diğer ölçütler RMSEA'larına baktığımızda hepsinin 0.10'un altında olduğunu görüyoruz. Diğer katsayılar 0.90'a yakın. Evet, bu şekilde. SRMR değeri de gördüğünüz gibi 0.10'un altında. Modeller kabul edilebilir düzeyde gözüküyor. Bu modellerin uyum iyiliği ölçütleriyle bakın burada bir size bilgi verilmiş. Buradaki kaynaktan ayrıntılı bilgiler edinebilirsiniz. Tabii model çok karmaşık olduğu için buradaki uyum iyiliği değerlerinin de biraz özellikle ki kare bölü serbestlik derecesinin yüksek çıkması normal karşılanabilir. Burada sonuçlarla ilgili ayrıntılı bilgiler verilmiş.
Niye yorumları bu şekilde yaptığımızdan bahsedilmiş. Sonuç kısmında işte şikayetle ilgili literatürdeki sonuçlarla bizim bulgularımız karşılaştırılmış. Şu kısmı özellikle okuyayım. 2012-2013 yıllarında böyle bir çalışma yapılmış. Ne bulunmuş? İlginç gelebilir belki size. Soruları yanıtlayan öğrencilerin son 3 ay içinde satın alma sonrası şikayet deneyimleri incelendiğinde %66'sının firmaya hiç şikayette bulunmadığını, aslında memnun değil ama şikayet etmemiş %66. %13'ü bir defa, %11'i iki defa, %7'si de 3 defa şikayet etmiş. Ayrıca son 3 ay içinde Tüketici Koruma Derneği'ne şikayetler sadece %3. Yani memnun değil ama ancak %3'ü Tüketici Koruma Derneği'ne şikayet edilmiş. Şimdi dernek var, yine bu dernek üstünden mi yapılıyor yoksa kaymakamlıktaki bir birim var, o birime mi yapılıyor bilmiyorum ama bir birime yapıldığını duyuyoruz. Evet, şikayette bulunmayanların oranı %96.7'ymiş. Basın yayın organları tüketici köşelerine şikayetler %1.2'lik kısmı oluşturmakta. Buradan hareketle şimdi belki şikayetim var gibi sitelerin, web sitelerin olması, kişilerin bu şikayetlerini sosyal medyada paylaşmaları işin biraz daha farklı yönünü oluşturmakta ve bunlar önem taşımakta. Kendi başıma gelen bir şeyi anlatayım ben. Arabamla ilgili bir hem de servise gittik. Serviste çok uzun süre verdiler. 2 ay gibi bir sürede yapılabileceğini, bir parçanın Türkiye'de bulunmadığını, yurt dışından getirileceğinden bahsettiler. Ben de bu şikayetim vara yazdım. İlginç, buranın yöneticileri demek ki okuyorlar ve kısa süre sonra hemen aradılar beni. Dediler ki oradaki şikayet yazısını silin, çünkü marka ismi de belirtiyorum. Şikayet yazısını silin, biz işinizi kısa sürede çözümleyeceğiz. Dedim çözümlerseniz zaten oradan silerim. Gerçekten de 15 günde, 2 ay dedikleri işi 15 günde yaparak şikayetin değerli bir şey olduğunu ve çözüm için önemli olduğunu ben bizzat yaşadım. Evet, nerede kaldık? Buradan hareketle üniversite öğrencilerinin çok fazla şikayet davranışı sergilemediği, özellikle de üçüncü bir organa olan şikayetlerinin yok denecek kadar az olduğu görülmektedir. Firmaya şikayette bulunan %83.3 şikayetin sonucunda tatmin olduğunu belirtirken, her zaman Ağustos üçüncü bir organa şikayette bulunma neredeyse Şikayetleri sonucu tatmin olmuşlardır. Demek ki şikayet etmek gerekiyor. Memnuniyetsizlikleri bir şekilde ifade etmek gerekiyor ki şu anda tüketici çok değerli bir konumda. Şikayetini dile getirdiğinde özellikle sosyal medya bu konu için çok gelişmiş ve yaygın. O markaya ilişkin insanlar artık yorumları okuyor. Bu yorumlar demek ki çok etkili. Belki başka bir çalışmada bu sosyal medyada o ürünle ilişkin yorumların memnuniyet ve şikayetlerin satın alma davranışını nasıl etkilediği çalışılabilir bir konu. Tabii bu kısa küçük bir gruba yapılmış, öğrenci grubuna, daha büyük gruplara ve tüketicilere yapılabilir. Online alışveriş için veya dediğim gibi yüz yüze alışverişlerde için de uygulanabilir. Şu anda farklı bir durumda, salgın durumunda da uygulanabilecek çalışma. Bunlar da kaynakçası arkadaşlar. Görüldüğü gibi geniş bir kaynakça var. Biz makalenin sonunda aslında anket formunu İngilizce olarak koyduk. Ayrıca parametre tahminleri ve hipotezleri de belirttik. Şimdi anket varsa elimizde Türkçesine bakalım. Açabilirsek. Evet. Anketin Türkçe versiyonu budur arkadaşlar. İşte bildiğiniz gibi demografik sorulardan cinsiyet, öğrenim durumu, anne baba öğrenim durumu. Bunlar da davranış soruları gibi son 3 ayda memnuniyetsizliğinizi kaç defa ilettiniz, Alo 175'i nasıl kullandınız gibi sorular. Daha sonra katılıyorum, katılmıyorum gibi tutum sorularına verilen cevaplar, elektronik, tekstil, gıda ürünleri. Tabii elektronikten ne kastettiğimizi yazdık, tekstilden ne kastettiğimizi yazdık gibi herkes aynı şeyi doldursun. Görüldüğü gibi tek bir formda bunu hazırladık, yaptık. Evet. Davranış sorularına gelince, davranış soruları da burada, şıkları da arkadaşlar görüldüğü gibi.
Bu şekilde verdik davranışları da. Sonra gelir durumunu sorduk. Çünkü gelir durumunu ölçmek istedik ama gelir durumu çok basit gibi görülse de çok karmaşık bir değişken. Ölçmesi çok zor bir değişken arkadaşlar gelir durumu. Zaten şu andaki en büyük problem gerçek değerleri ölçebilmek, bulabilmek. En basit gelir durumunu bile ölçmekte zorlanıyoruz. Çünkü gelir durumu derken kişinin maaşı mı kastediliyor yoksa başka gelirler var, onlar da mı dahil ediliyor? Bu bir sorun. Başka bir sorun gelirlerini tam beyan etmemeleri farklı bir sorun. Yani bu değişkeni ölçmede zorluğumuz. Alttakine de kendi gelirleri hakkında ne düşündükleri, algıları ne, onları sormuşuz. Görüldüğü gibi çok geniş kapsamlı, çok farklı soruları olan bir makale ve veri toplama aracı. Çok geniş veri toplayabilir. Bunun üstünde çok ayrıntılı çalışmalar yapabilirsiniz. Burada makalede ve önceki makalelerimde anlattıklarımda da ortaya çıkıyor ki istatistiğin son dönemdeki etkin öneminden bahsedebiliriz. İstatistik aslında ölçme işlemi ve ölçümü kolaylaştıran, hatta ölçümü zor olan soyut konuları ölçebilir hale getirmesi. Özellikle yapısal eşitlik modelleri ve açıklayıcı faktör analizi bu durumda. Memnuniyetsizlik veya memnuniyet veya tatmin veya soğuma, bunlar çok soyut kavramlar. Bu soyut kavramları ölçülebilmesi işte istatistiğin bu yaklaşımıyla olabiliyor. En az hatayla soyut kavramları ölçülebilir hale getiriyoruz. Psikolojideki yeri ve diğer alanlardaki sosyal bilimlerdeki tüketici davranışlarının açıklanmasındaki önemi burada. Soyut kavramları ölçülebilir hale getirerek bunların modellenmesinde işe yarıyor son dönemde. Ve doğru ölçüm de artık çok zor. Enflasyon rakamları ile ilgili söylediğimizde de benzer şeyler olacaktır. Ama anket sorularında tabii ki bunun doğru cevap verip vermedikleri, ne kadar yanlı olup olmadıkları, bunlar istatistiğin ölçütleri var, teknikleri var. Bunlarla ortaya çıkılıyor. Sorularla ilgili kontrol soruları sorarak tutarsız cevaplar zaten çıkartılabiliyor. Evet arkadaşlar, bugünkü makale incelememiz bundan ibaret. Hepinize iyi günler diliyorum.